Yusuf.
Zafer abi. Hoş geldin abi. Nasılsın, iyi misin?
Teferruatı geç. Tezgah nasıl?
Başladı abi. Yarım saat oldu.
İbre ne yönde?
Vallahi abi millet Steiger diyor ama bir taraftan da sakatlığından bahsediyorlar. Eğer Kerem sürpriz yaparsa çok sağlam vurgun var bugün.
Mevzu nerede?
Yan tarafta abi.
Bak işte.
Geç abi geç. Geç. Ya arkadaşlar bahisler için son bir saat. Evet beyler sıraya geçin. Bekleyin biraz ya bekleyin sırayla alacağım bekleyin. Ha Zafer abi hoş geldin.
Hayırdır kalabalık bayağı.
Vallahi abi senin oğlan sayesinde bayağı işler iyi gidiyor bugün.
Aç bana arayı aç.
Birader bu son şansım.
Oğlum rahat ol. Steiger garanti diyorlar. Sen güven kardeşine, bas paralı.
Zafer abi. Abi hoş gelmişsin, şeref vermişsin ya. Hayırdır? Oynamadan mı gidiyorsun abi? Abi maç büyük. Hayaller de büyük.
Eyvallah. Aç yolu aç.
Gel abi, gel. Yol açın oğlum, yol açın Zafer abime. Hadi oynayan çıksın, oynayan çıksın. Gel abi. Gel Zafer abi. Hoş geldin abi. Oo abi bu sefer sağlam gelmişsin ya. Kim oynuyorsun?
Kerem'e.
Eyvallah abi.
100.000 bas.
Tamamdır, emrin olsun.
Efendim Kado. Birazdan yanınızdayım.